I G N Türkiye'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Aybüke Sengir. Yepyeni bir Weekly Fix bölümüyle daha karşınızdayız. Oyun dünyasından çok önemli söylentilerin yer aldığı bu haftaki bölümümüzde Microsoft'un şaşırtıcı hamlesi, yeni Call of Duty söylentileri ve Last of Us Part üç haberi yer alıyor. Lafı fazla uzatmadan haberlerimize doğru geçelim. İşte karşınızda Weekly Fix. Bu hafta oyun dünyasında dengeleri değiştirecek bir gelişme yaşandı. Gelen haberlere göre Microsoft Xbox oyunlarını diğer platformlara getirmeye hazırlanıyor. Gelen tüm haberler ve sektörün önde gelen isimlerinin açıklamalarına göre Xbox oyunları P S beş ve Switch için çıkacak. Microsoft'un donanım satışından zarar ettiği ve bu sebeple üçüncü parti firmalar arasına katılabileceği iddia ediliyor. Başta Starfield ve yeni Indiana Jones oyunları olmak üzere Halo serisinin bile P S beş platformuna çıkabileceği konuşuluyor. Hi-Fi Rush gibi oyunlarınsa P S beş dışında Switch platformuna geleceği belirtilmiş. Daha da önemlisi Xbox Gaming patronu Phil Spencer yaptığı açıklamayla ilerleyen günlerde çok önemli duyurulara imza atacaklarını ifade etti. Yapılacak bu sunumda söylentisi çıkan bu haberlerin duyurulacağına neredeyse kesin gözüyle bakılıyor. Ayrıca erkenden sızan bazı görsellerde Game Pass sisteminin diğer platformlarda Microsoft Game Pass olarak adlandırabileceği söylenmiş. Yapılacak duyuruları heyecanla bekliyoruz. Her yıl karşımıza çıkan Call of Duty serisi için büyük değişimler kapıda gibi gözüküyor. Bu yıl çıkacak olan yeni oyunun serinin gidişatını önemli bir şekilde değiştireceği belirtildi. Gelen haberlere göre yeni Call of Duty oyunu tamamen açık dünya dinamiklerine sahip olacak. Oyunun bir nevi Far Cry benzeri bir oynanışla oyuncuların karşısına çıkacağı iddia ediliyor. Söylentilere göre Black Ops Gulf War olarak adlandırılan oyunda seriden aşina olmadığımız birçok yeni özelliğe yer verilecek. İddialara göre oyuncular haritada farklı araçları kullanarak gezinebilecek ve hızlı seyahat sistemini kullanabilecekler. Açık dünya yapısına rağmen hikaye işleyişinin çizgisel hissettireceği ve ekibin bu konuda özel olarak çalıştığı da söyleniyor. The Last of Us Part üç ile alakalı önemli bir açıklama geldi. Çoklu oyuncu sistemine sahip olan oyunun iptal edilmesinin ardından anlaşılan yapım ekibi direksiyonu yeniden hikayeye çevirdi. Tıpkı dokuz yıl önce ilk oyun için yapıldığı gibi The Last of Us Part iki için tam iki saat uzunluğunda bir belgesel yayınlandı. Öncelikle oyunun ilk aşamalarından yapılan duyurulara, mocap çalışmalarından karşılaşılan zorluklara kadar birçok detaya yer verilen bu belgesel, yıllarca beklediğimiz oyunların yapım süreci hakkında çok önemli detaylar içeriyor. Bu nedenle bir oyun sever olarak eğer hala izlemediyseniz göz atmanızı tavsiye ediyoruz. İşte bu belgeselde bir açıklama yapan Neil Druckmann, The Last of Us üç ile ilgili dolaylı da olsa ilk resmi açıklamaya imza attı.
İçinde bulunduğum konum çok ayrıcalıklı. Bunu asla hafife almıyorum diyen Druckmann, elimde bir hikaye yok ama benim için ilk iki oyun kadar heyecan verici, ana hatlara sahip olan bir konsept oluşturdum. Dolayısıyla bu hikayede muhtemelen bir bölüm daha varmış gibi hissediyorum diyerek üçüncü oyun için fitili ateşlemiş oldu. Muhtemelen olası bir duyuru için daha uzun bir süre beklememiz gerektiği gerçeği ise her oyun sever gibi bizi de fazlasıyla üzüyor. Sony geçtiğimiz hafta söz verdiği gibi Final Fantasy yedi Rebirth için özel bir sunuma imza attı. Sunumun hemen ardından oyunun demosu da yayınlandı. iki bin yirmi yılında çıkan oyunun devamı niteliğindeki Rebirth sadece Şubat ayının değil, şüphesiz bu yılın da en sağlam yapımlarından biri olacak. Sunumda oyunun açık dünyası, dövüş sistemi ve mini oyunlar dahil olmak üzere birçok detaya yer verildi. Ayrıca orijinal oyundan da hatırlayacağımız gibi hikaye detayları konusunda yeni bilgilere sahip olduk. Sunum sonrası yayınlanan demo ise yirmi dokuz Şubat'ta çıkacak oyun için adeta bir ön izleme görevi görüyor. Ayrıca I G N Türkiye olarak erkenden test etme imkanı yakaladığımız oyun için özel bir videoda yayınladık. Hem web sitemizden hem de YouTube kanalımızdan bu videoya göz atabilirsiniz. Capcom gerçekleştirdiği bir hayran anketinde Okami, Dead Rising ve diğer sevilen oyunların devam halkaları ile ilgili fikrini ortaya attı. Capcom resmi web sitesinde oyuncular için oldukça ilginç bir anket çalışması başlattı. Anketteki en ilginç sorulardan birisi de firmanın oyunculara en çok hangi serinin devam oyununu görmek istediklerini sorması oldu. Oyunlar arasında Dino Crisis, Onimusha ve Dead Rising gibi oldukça önemli yapımlar yer alıyor. Tabii bu anketin ardından firmanın nabız yokladığına kesin gözüyle bakabiliriz. Özellikle son yıllarda yayınladığı oyunlar ve yeniden yapım projeleriyle hayranların güvenini kazanan firma bu stratejisine devam edecek gibi duruyor. Zaten geçtiğimiz hafta ortaya çıkan beş farklı Resident Evil projesinin geliştirme aşamasında olduğu haberi de bu durumu kanıtlıyor diyebiliriz. Quiet Place Day One filminin ilk fragmanı yayınlandı. Film seyircilere her şeyin nasıl başladığına ve dünyanın neden sessizliğe büründüğüne dair dehşet verici bir bakış vaat ediyor. İlk iki filmin ardından serinin üçüncü filmi bizi geçmişe götürüyor ve her şeyin nasıl başladığına yeni oyuncularla birlikte şahit oluyoruz. New York'ta uzaylı istilasının patlak verdiği birinci güne geri döneceğimiz filmin başrolünde ünlü oyuncu Lupita Nyong'o yer alıyor. yirmi sekiz Haziran'da sinemalarda gösterime girecek olan bu film her ne kadar serinin üçüncü filmi olsa da bir ara film olarak da görülebilir. Quiet Place üç filminin ise iki bin yirmi beş yılında gösterime gireceğini hatırlatalım.
Evet, bolca söylentinin yer aldığı bir Weekly Fix'in daha sonuna geldik. Tüm bu haberlerin detaylarının yanı sıra oyun ve eğlence dünyasından son gelişmeler, inceleme ve fragmanlar için I G N Türkiye'yi ziyaret etmeyi, bizi tüm kanallardan takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın ve bir sonraki Fix'e kadar I G N'le kalın. Haftaya görüşmek üzere.